Bitcoin Kasım'da kırmızı kapandı diye moral bozma. Asıl bomba iki bin yirmi altıda patlıyor. Bitcoin kasımı resmen çakıldı, ama dur. Bu düşüş aslında iki bin yirmi altı için dev bir fırsat olabilir. Neden mi? Bak şimdi. Kasım ayı çöküşü, Bitcoin kasımı on altı on yedi düşüşle kapatıyor, iki bin on dokuzdan beri en kötü Kasım. Aşırı kaldıraçlı traderlar, zayıf projeler temizleniyor. Bu temizlik, akıllı yatırımcıların yeniden toplamaya başladığı bir ortam oluşturuyor. Analistlere göre iki bin yirmi altı neden güçlü olacak? dört yıllık döngüde yıl sonları genelde yükselişte kapanır. iki bin yirmi dörtte başlayan E T F etkisi, kurumsal girişlerle döngünün hızını değiştirdi. Analistler, bu sefer işler farklı olabilir. Uzun vadeli görünüm hala yükseliş. Teknik görünüm, Bitcoin için kritik aylık kapanış seviyesi, doksan üç bin dolar. Üzerinde kapanış olumlu sinyal. yüz iki bin dolar üzeri kapanış, aşırı yükseliş, ama o belki sonraki ay. Kasımı kırmızı kapatmak, iki bin yirmi altı öncesi sessizliğin sesi olabilir. Her büyük patlamadan önce böyle dipler yaşanır. Sence bu dipten sonra ne geliyor?